Minecraft başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, Minecraft'ta efsane şeyler yapacağız. Artık ne yapıyoruz? Zombileri ıstırtacağız, köylülerimizi ıstırtacağız.
Aa evet, zombimiz vardı bizim en son. Kapatmıştık.
Şimdi burada önemli bir nokta var biliyor musun? Aynen burada zombimiz var canlar ama burada bu gördüğün golem var ya, demir golem.
Hırlıyor.
Bu zombi buradan buraya geçene kadar yer.
Evet.
Yani yer derken çünkü köylüleri koruma eşgüdüsü var bunlarda.
Ay.
Biz gidelim ne yapalım biliyor musun? Birazcık kırık taş alalım, o şeyin geçeceği yeri ayarlamaya çalışalım.
Ne yapacağız, ne yapacağız? Ha, böyle koridor yapacağız.
Aynen aynen, ıstırmasın ya, ıstırmasın durup dururken. Benim taşlarım nerede? Taşlar burada, çok güzel.
Ama bir şey diyeceğim. Akşam taşımamız gerekmiyor mu bizim onu?
Yo hayır, çok fark etmez. Niye çok fark etmeyecek? Üstünü kapattığım için zombi yanmayacak.
Ama içerisinde şeyler var. Camlar var. Güneş ışığı giriyor.
Hayır, üstünün kapalı olması yeterli. Ne yapalım biliyor musun biz?
Ha, camlar önemli değil mi yani?
Aynen bak şuradan geçirelim.
Tamam kardeş. Hayır, yanlış yere koydun.
Şöyle bir şey yapalım. Buradan da burayı kıralım. Şurası yeterli mi sence?
Ha, ay çıkarlarsa.
Bence yeterli. Hayır, onların hepsini kapattık ya, kapattık ya.
Aa evet. Aa,
Burayı canlar görmedi ama değil mi?
evet.
Canlar bunların hepsini dizdik böyle, hepsini.
Yüzlerini niye kapattık ya?
Bunların yüzlerini niye kapattık? Çünkü zombiyi çaldığımız zaman, biz buraya gönderdiğimiz zaman hepsini yiyecekti canlar. Hepsini ısıracaktı, zombiye çevirecekti. Zombi köylüye.
Evet.
Çünkü bunları kapattım. Sadece şimdilik burasını çevirsin. Bir bakalım her şey yolunda mı, yapabiliyoruz mu? Çünkü hepsini zombi köylüye çevirse canları ne yapacağız? Geri dönüş olmayan bir yola gireceğiz.
Ne yapacağız, ne yapacağız? Ne yapacağız, ne yapacağız? Halk olarak ne yapacağız?
Halk olarak ne yapacağız? <laughs> Şimdi burayı kapatalım tekrardan. Tam şuranın geçebileceği kıvamda yapalım, tamam mı?
Tamam.
Zombiyle bizim gidebileceğimiz gibi.
Tamam, biz de gidelim de içeri geç yani.
Aynen.
Burada kalmayalım biz de.
<laughs> Hayır, burada kalmayacağız. Şimdi tepesini de kapatsam bilmiyorum. Bu kadar sürede yanınca ölmez herhalde. Beni takip eder diye düşünüyorum zombi.
Ya bir şey diyeceğim. Zombi seni takip edecek mi? Yoksa yiyecek mi?
Hayır, takip edecek, ısırmaya çalışacak, yemeye çalışacak.
İşte ya yerse?
Hayır, yemez o kadar sürede.
Bak hırlıyor ya.
Ölmem tabii ki.
Biz nasıl gireceğiz içeri?
Ölmem tabii ki, ölmem. Şimdi biz ne yapalım biliyor musun? Biz giriyoruz ya buradan, çok kolay.
Ha, buradan giriyoruz.
Şimdi buradan zombiyi takip ettireceğiz ya kendimizi. Buraya hemen şey koyalım. Kayıklarımızı koyalım. Teknelerimizi koyalım canlar, teknelerimizi koyalım. Geldiği zaman zombine binsin.
Şimdi ha, zombi binecek. Biz binmeyeceğiz.
Aynen. Hayır, biz binmeyeceğiz tabii.
Biz niye binelim ya?
Bak kıracağım. Bak kıracağım.
Ay
Şimdi bunun şeyini de kıracağım canlar. Teknesini de kıracağım. Altında kayık var, bekliyor.
ay ay.
Anam. Yaklaşınca vurmaz.
Vuruyor bize, eyvah.
Anam geliyor.
Kaç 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 kaç.
Kaçınız. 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 Gel bin şuna.
Gir. Geldi mi?
Bin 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 bin. Geldi geldi. Gelmez olur mu?
Aa, kaldı orada.
Niye gelmiyorsun dostum? Buradayız.
Gelemiyor.
Eline de var, bizim tekneyi almış. Anam, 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 anam gel.
Ay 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 ay.
Ha, çok güzel canlar. Şimdi artık burayı kapatabiliriz. Kırdığımız şeyler burada mı? Taş tuğlalarımız.
Mükemmel gidiyoruz. Şimdiye kadar hiçbir sıkıntımız yok.
Buradaymış.
Dışarı taraf kırarız. Artık ben ne yapmak istiyorum biliyor musun? Bunu serbest bırakıp kaçacağım.
<laughs>
Artık bu köylülere dalacak.
Ama
Bir dakika şuna bakmam lazım. Zorda mı oyunumuz? Zorda oynuyoruz değil mi? Seçenekler zor. Çok güzel. Çünkü kolayda olursa köylü olmayıp, yani zombi köylü olmayıp yok olabilirler. Ona dikkat etmek lazım. Aha vurdum.
ay kaç kaç geliyor kaç.
Hayır, hayır. Düğmeye açtım. Sen çıkmayacaksın değil mi?
Ay çıkacak çıkacak çıktı çıktı.
Çık çık çık. Hayır hayır, çok kötü. Yanacaksın.
Hayır yanacak ya.
Gir. Beni öldürmeden gir şuraya. Hayır ya.
Hayır giremedik.
Planlarım hiç hayır hayır hayır.
Hayır yandı ya.
Beni öldüreceksin.
Hayır ya.
Yandın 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 yandın. Yanma, geri gel. Geri gel. Kurban olayım, yanma. Ölme. Ölme. Ölmedin mi? Gel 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 buraya gel. Ölme ölme ölme. Ölme.
Hayır kapıda kaldı ya.
Buraya gel. Ölsün. Gelsene.
Çıkarken yapacaktın onu.
Ay öldün mü?
Hayır ya.
Öldün mü? Öldün mü? Ha geldin geldin, çok güzel.
Geldi.
Tekne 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 tekne. Hayır. Öldü.
Öldü. Öldü ya.
<laughs> Canlar.
Öldü. Bu kadar şanssızlık bilemiyorum nedir ya.
Hayır, fail ya, benim suçum. Onun çıkacağını oradan tahmin etmedim. Tekneyi biraz buraya getirmem lazımdı.
Of ya.
Fail'e geldik. Yani teknenin burada durması lazım değildi canlar. Tekne nerede duracaktı biliyor musun? Tekne burada duracak.
Of.
Fail oldu. Bir tekne daha koyalım, fail olmasın tekrardan.
Of ya. Ama çok uğraşmıştık ya.
Hayır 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 hayır.
Neler yaptık biz ya.
Şimdi canlar hemen akşam olmasını bekliyoruz diyordum. Zaten akşam olmuş, hızlı bir şekilde ne yapacağız biliyor musun? Tekrar buraya zombi sokacağız.
Of ya. He, he. Sizin yüzünüzden hep.
<laughs> Tamam, şurayla artık işimiz kalmadı.
He, he. Ama geri getireceğiz ya. Diğer tarafa açalım.
Hayır, direkt sokacağım. Direkt sokacağım zombi içeri.
Ha içeriye sokacağım.
Aynen.
Kaçacağım, buraya gelecek zombi.
Aynen aynen aynen. Canlar ne yapacağım biliyor musunuz?
Sen boş ver uğraşma. Zombi al.
Şurayı direkt alıp getireceğim zombiyi.
Aha yağmur yağıyor.
Bir de yağmur çıktı. Yıldırım mıldırım paratoner.
Bunun yağmuru da mı var?
Tabii ki sen görmedin mi?
Eyvah. İlk defa gördüm ben. İnanmıyorum. Yağmurlara geldik canlar. Zombi.
Şimdi golemlere göstermeden şuradan bir tane zombi getirmem lazım.
Ay.
Zombilerin doğmasını bekliyoruz. Akşam da hiç sevmiyorum ya. Şimdi bir yerden creeper çıkıp patlayacak diye korkuyorum açıkçası.
Evet ya. <laughs>
Doğdunuz mu? Yakınlarda. Hadi yakınlarda bir tane zombi. Aa bu da çok güzel.
Aha.
Adamsın. Hayır golem gelme.
Hayır. Golem geliyor.
Ay elinde şey var, kılıç var onun. Bir vuruyor bir vuruyor var ya.
Koş da gel lan. Koş da gel.
Koş koş.
Gel o.
Var ya bu çok fena vuruyor.
Aa gelmiyor. Geri gitti.
Hayır geri mi gitti?
Geri gitti işte.
Golemle savaşma. Buraya gel. Nerede? Var ya ağzımın üstüne vurur. Yakında.
Ağzının üstüne vuracak zaten. Nerede?
Golem mi öldürdü onu?
Golem öldürmüş ya. Oğlum sen şurada kalsana ya.
Buraya bu zombiyi getirmek bu kadar zor değildi diye biliyorum ben. Buldum. Buldum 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 buldum.
Gel.
Demir golem var orada ya. Ben bu goleme göstermeden nasıl geçeceğim?
Ay ne yapacaksın? Sen onu bence tıka. Tıka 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 şuraya. Hemen dibine.
Öyle mi diyorsun?
Şuranın hemen dibine tıka. Şuraya tıka tıka tıka.
Şuraya hemen bir tane kayık bırakayım o zaman. Ne diyorsun? Bunu bindireyim buraya.
Gel bindir. Bindir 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 bindir.
Bindireyim.
İçine atla.
Bindirdim.
Hah, tıka şimdi etrafını.
Hayır etrafını tıkamıyorum. Ben buradan geçireyim bunu tekrardan.
Onu arkadan girdirsene.
Golem öbür tarafa gidiyor. Golem öbür tarafa gidiyor. Hiçbir şey olmaz. Arkadan nereye girdim? Her yerde şey var.
Ne var?
Köylülerimiz oturuyor. Şunu kırayım. Gel.
Ay arkadan girdiremiyorsun değil mi?
Gel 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 gel. Hemen girdireceğim şuradan. Hemen girdirip şeye oturtmam lazım.
Tüh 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 tüh.
Buraya kadar gelsin yeter.
Gelsene. Şu önünü kapat.
Golem görürse canımız.
Şurayı kapat.
Golem görmedi.
Gir.
Çok güzel. Gel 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 gel. Şu tekneye otursa bitti canlar.
Kayık.
Şu tekneye oturdu bitti.
Kayık. Koş.
Şunu otur.
Koş.
Otur şunu.
Lütfen.
Otur.
Aa.
Ah çok güzel. Geçerken vurma.
Evet, kapa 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 kapa.
Ay ne canımız kaldı ne. Ciğerimizi böbreğimizi söktün ya.
Şeyimiz kaldı. Şurada uyuyalım canlar. Artık bir sabah olsun, şu yağmur da dursun ya, yeter. Aa, canavar var diyor. Canavar kardeş var yakınlarda.
Aa, evet uzakta uyuyalım.
Uzakta uyumamız gerekiyor.
Uzakta uyuyalım. Canavarlar canavarlar.
Uzaklarda arama.
Ama burada da varsa.
Burada da yakınlarda canavar. Creeper patlayacak diye çok korkuyorum. Anam arkamdaymış.
Ay. Ulan ya yarım saat senin şeyini geçirmek istemiyorum 20 dakika gece ya.
Sen bir git. Sen patlama. Sen patlama. Aha vurdum.
Gece 20 dakika mıydı?
Gece 10 dakika.
<gasps> Ay.
Ana canavar patladı.
Ay ay patlayacak ya. Patlayacak, vur.
Ah, öldürdüm.
Uf.
Şurada öldü, yatabilir miyim? Arkamda creeper varmış, gördünüz mü canlar? Az daha patlayıp evimi mahvedecekti.
<gasps> Zombi geliyor.
Ben buna izin veremem. Hayır hayır hayır. Yanacak sabah.
Ama zombi geliyor.
Sabah yanıyor olacak. Neredesin? Aha.
Aa, bu dibinde.
Bak demir golemler ne yapıyor görüyor musun?
Öldür.
Bak. Aha bu şey köylü.
Öldür.
Köylü gel.
Ne köylü?
Zaten ha öldü. O da zombi köylü. Zombiler ısırmış gece. <laughs>
<laughs> Zombiler ısırmış.
Çok güzel ısırmış değil mi?
Hihi diyor.
Şimdi bizim hızlı bir şekilde bunu kırar kırmaz ne yapmam lazım biliyor musun?
<laughs>
Kaçmam lazım.
Kaçman lazım.
Kaçamıyorum ben ya. Niye kaçamıyorum?
Niye kaçamıyorsun ya?
Bunu kırdım ya. Bira bismillah.
Kaç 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 çık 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 şuradan, bas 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 çık.
Bira bismillah. Çıktım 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 çıktım.
Hayır arkanda.
Hayır çok güzel. Çok heyecanlıydı.
<laughs> Ay.
Şimdi bu tamam, bizi biraz görmemesi lazım. Gitti. Köylülere bak.
Ah.
Saldırıyor. İzliyor musunuz canlar?
Ah.
Kafaya birini taktı gitti ona.
Vallahi aha ısırdı.
Vallahi başladı. Isırıyor.
Aa aynen. Seni bir gel yiyeyim gel yiyeyim yapıyor böyle.
Vallahi yedi. Bak karşı taraftaki zombi köylü oldu. Gördün mü? Onlar da yanındakini yiyor.
Oh.
Canlar böyle sinema izler gibi köylülerin şeyini izliyoruz.
Ah.
Zombi haline dönüşmesini izliyoruz.
Ah.
Şimdi bunlara zayıf.
Ay.
Hadi diğerlerine. Diğerlerine. Hepsini hepsini hepsini. Çok güzel. Hepsini çeviriyor canlar.
Tamam.
Ticaret başlıyor, hazır mısın? Kolay görev zor hale çevirdik canlar, gördünüz.
Hazırım da.
Kolay görev zor hale çevirdik. Bir şey söyleyeyim mi?
O zoru kolay değil miydi ya?
Yiyor mu? Diğerlerinin hepsini yiyor.
Evet sırayla bir gidiyor dolaşıyor geliyor.
Kolay görev zor haline çevirdik işte.
Bir gidiyor dolaşıyor geliyor. Şey şimdi onlar ne olacak?
Çok güzel. Şimdi onlar ne olacak biliyor musun? Benim hızlı bir şekilde, atik bir şekilde içeriye girip şu tekneleri bırakmam lazım.
Hepsine.
Hayır ya, zombiyi tekrardan zombi... Al!
Ay niye öldük?
Creeper patladı.
<gasps> İnanmıyorum. Ne olacak?
Hiç sesi gelmedi. Geri geleceğiz buraya, yapacağımız bir şey yok. Hiç sesi gelmedi ama nerede doğacağız biliyor musun? İlk spawn noktasında.
<gasps> Eyvah eyvah eyvah.
Hayır, ilk evimizin yakınında doğduk canlar. İlk evimizin ilk spawn noktamızda doğduk.
Bu ne? Yiyeceğim mi bizi?
Hayır, mürekkep balıkları.
Ay ya var ya bugün
Canlar size ilk evimizi göstereyim. Bugün çok şanssız.
şanssızlık peşimizi bırakmıyordu.
Bırakmıyor şimdi.
Resmen bizi kovalıyordu.
Bak ilk evimizi gördün mü? İlk evimizi.
Evet küçük minnak küçük evimiz.
Şimdi canlar hızlı bir şekilde size izletmiyoruz burayı. Hemen patladığımız yere gidiyoruz. Geldik canlar, sonunda geldik. Yeni evimize, yeni yurdumuza geldik ama ben o patlamayla birlikte oradaki köylülere ne oldu? Evimiz ne kadar dağıldı çok merak ediyorum.
Ay köylüler kaçıp gitti mi yoksa?
Köylüler kaçıp gitti mi? Kaçıp gidemez birçoğu ama bu creeper var ya, bu creeper. Şura ne kadar patlamış?
Eyvah.
Ha, çok güzel, duvara zarar vermeyecek kadar patlamış. Her şeyimizi aldık mı? Aldık mı, aldık mı, aldık mı?
Şuradan içeriye gir.
Burayı doldururum canlar. Burası hiç problem değil.
Şurada kenarda köşede hiçbir şeyimiz kalmamış.
Burada bir köpüş var. Bu bizim köpüşümüz değil. Farklı bir köpüş. Ha, hemen bizim arkadaşımız oldu.
Öyle mi?
Şurada da bir tane vardı. Doğru mu?
O acaba üstümüzden dökülenleri mi yedi?
Hayır. O patlayan bizim şey köpüşümüz mü? Bu patlayan köpüşümüzmüş canlar sanırım.
Aa, patlayan bizim köpüş müymüş?
Aynen. <laughs>
Of, kafamda deli sorular.
Şimdi ne yapalım biliyor musun? İçeriye bir bakalım.
Şeyi al, kalkanı al.
Kalkanı mı gidiyorsun? Her şey planladığımız gibi.
Hayır, çıkmışlar.
Ne olmuş buraya? Bir dakika, bir şey olmuş. Öldüğümüz için bura istediğimiz gibi olmamış. Hayır ya.
Gitmiş bütün herkes.
Bura var ya. Öldüğümüz için zombi de artık şey yapmış. Spam yani tekrardan başka yere gitmiş. Yani bizim tekrardan yapmamız lazım. O kadar emeğimiz, o kadar çabamız boşa gitmiş canlar.
Neden ya? Neden?
Şimdi şurada birkaçını daha açacağım. Şurada birkaçını daha açacağım. Zombi geldiği zaman bunlar da ısıtırsın.
Oo.
Kaç tane oldular?
Bunları da ısırsın da 2, 5.
2, 5, 6, 7. Merak etmeyin canlar. Ben böyle şeylerin olabileceğini düşünüp ne yaptım biliyor musun?
Şurayı tamir et, tamir et.
Nereyi?
Cam yok, cam.
Aa, cam yok. Neyse, tek yerden bir şey geçemez.
<laughs>
Şimdi ben böyle şeylerin olabileceğini düşünüp, böyle aksaklıkların olabileceğini düşünüp ne yaptım biliyor musun bölüm arasında?
Yedekte zombi bekletiyor. <laughs>
Yedekte zombi bekletmiyorum.
Ne yapıyorsun?
Zombi getiririz akşam yine, o problem değil. Burası ne? Burası daha önce var mıydı?
Yoktu.
Yoktu. Buraya ne yaptım ben?
Ne yaptın ya? Bura ne?
İki köylü getirdim, bir sürü yatak koydum. Köylülerin sayısını burada da tekrar arttıracağım.
Aa, sen var ya.
Müthiş işler yapmışım değil mi?
Sen harikasın.
Çok zekiyim canlar ya.
Maşallah maşallah.
<laughs> Şimdi canlar akşam olmasını bekliyoruz. Tekrardan zombi getireceğiz oraya yani. Planımızı gerçekleştireceğiz. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Mecbur o planı gerçekleştireceğiz.
<laughs> Gel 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 gel.
Geliyor canlar. Geliyor. Geliyor. Gel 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 gel. Bize vurma. Bize vurma. Şuraya bir bin artık.
O elindeki ne ya?
Çürük et. Arkadaşının çürük etini almış.
<laughs> Bunu ben aldım geliyorum diyor.
<laughs> Aynen canlar.
Ay orayı kapatsan mı çıkar çünkü. Ay öbürü de geldi.
Ay bir tane. Senin burada işin ne?
Ya biz...
Biz bir tane istiyoruz.
Ya evet, ben pembeli istiyorum. Pembe kıyafetli hoşuma gidiyor.
<laughs>
Sen yeşillisin, sevmiyorum seni.
Şimdi benim hızlı bir şekilde burada çarpmam lazım. Hemen kırıp çıkmam lazım.
Ama çabuk lütfen. Oradan kırılıyor mu? Oradan kır.
Buradan kırıp.
Oradan kır kır.
No! No!
Kaç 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 ya lütfen bas şuna, bas da çık artık, geliyor geliyor.
Kaçtım. Kaçtım kaçtım kaçtım. Bastım. Bastım, çıktım çıktım çıktım. Gelme gelme. Çok güzel. Etrafta creeper yok değil mi? Hemen uyuyum. Uyu.
Hadi.
Yat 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 yattım.
Oh.
Yattım. Sabah doğduğumuzda size görüşeceğiz. Sabah görüşeceğiz.
Ay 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 çok yakın.
Ay, ay, ay uyutmadı.
Hii, yiyor yiyor vallahi doğmadı. Uyutmadı işte.
Uyutmadı. Uyutmadı.
Uyutmadı. Doğmadık, sabah doğmadık ya.
Anam. Anam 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 anam. Demek ki böyle oluyormuş.
Of, yatağımızı aldık mı?
Kalk köylü. Kalk köylü. Kalk ben yatacağım. Kalk.
<laughs>
<laughs> Köylü kaldırıp biz yattık canlar. Artık yeter, sabah olsun. Çok zor bir geceydi.
Köylüye ne oldu?
Ay köylü evimizin etrafına bak.
Yanıyorlar, yanıyorlar.
Biz bir ararken şuna bak, 6-7 tane zombi patlayın gidin ya.
Ay. <laughs> Tamam artık sizle uğraşmak istiyorum. Bak şunların kafasında şey olan da yanmıyor biliyor musun? Siz golem halleder, gel. Gel kardeş.
Aynen.
Şimdi diğer çeviriyor mu? Çok güzel, çok güzel. Bu çevirir çevirmez bunun da icabına bakmamız lazım.
Ay. Ay pıh pıh ne oluyor bunlara?
Bunlar dönüyor işte, köylü zombi haline dönüyor. Şunu golem kardeş, şunun icabına bakar mısın? Vur bir tane, uçsun gitsin.
Evet, evet çok güzel uçmuyor mu ama?
<laughs> Şu an tamam. Onları çevirecek canlar, artık çevirir çevirmez biz işlemlere başlamamız lazım.
Ay elinde bir şey var.
Bu video çok sürdü. Çürük et işte.
Hayır şunun.
Ha diğerinin mi? O köylü zombiye dönerken kürek gelmiş eline.
Ay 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 ay.
Tamam.
Yiyişe bak.
Tamam çok güzel. Tamam çok güzel. Hepsi döndü mü? Bir tane. Yok, iki tane kaldı.
Yo iki tane daha var.
Canlar onları da çevirdikten sonra artık biz içeri girip müdahale edeceğiz olaya. Çevirdi mi? Ay nasıl çevirdi?
Öbürü.
Bir anda çevirdi.
Ona hık dedi oldu. O dünden razıymış zombi olmaya.
O dünden mi razıymış?
<laughs> Anne sen bana bir el ver kardeş, ben hemen zombi olacağım dedi.
<laughs> Şu an ne oluyor?
Zombi olanlarla da konuşuyor, bir şeyler anlatıyor.
Şu an artık giriyorum ben.
Hayır öbürü.
Yapacak bir şey yok. Tamam, öbüründe çok önemli değil canlar. Onların hepsini çevireceğimiz için şu an zaten. Şunu ben oturtabilir miyim şuna?
<laughs>
Şuraya gel. Şuna bir otur. Kardeş şuna bir otur. Buradayken döveyim seni. Bunu artık gönderiyorum. Bununla işimiz kalmadı.
Hadi. Hadi vur gitsin. Vur.
Ne oldu? Ne oldu?
Al sana. Ay o da bize vuruyor.
Oradayken bile vuruyor.
Al sana. Al sana.
Tamam canlar, hızlı bir şekilde gelip bunlar patlayıcı iksirlerimizi atalım.
Ama var ya şunların birinde bak bir o turunculu bir şey morlu.
İşte ona bir yaklaşırsak var ya, ağzımıza bir tane vuracak kürekle.
İşte aynı o morlu sıkıntılı bence.
<laughs> Şurada patlayıcı iksirlerimiz vardı, hatırlıyor musun?
Evet evet.
Burada patlayıcı zayıflık iksirlerden iki tanesini alıyorum canlar. Şimdi bize altın elma lazım.
Ay çok heyecanlıyım, şimdi ne olacak?
Burada elmalarımız var mı? Ne olur elmamız olsun. Çok güzel, 15 elmamız varmış.
Oo, ay yanımızdaki kim, çok korktum.
Altınları aldım mı? Köylü.
Ya köylü korkuttun beni ya.
Altınları almışım. <laughs> Şimdi kaç tane yapabiliyoruz?
Üf.
Bu elmanın etrafını altın dizdiğimiz zaman altın elma alıyor. Şu an 7 tane. 2 de oradaydı. Güzel, 9 tane ama bize zaten şu an 6 tane mi lazım? Ay buna şimdi patlayıcı atmak istemiyorum.
<laughs> Korkuyorum.
Şimdi şuraya ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Patlayıcı iksiri atacağım. Bak artık bunlar zayıflık iksirini aldılar. Bunlar elma verdiğim zaman tekrardan köylüye dönecekler.
<laughs> Korkuyorum.
Şu ortaya atsam hepsine gider mi? Bence gider.
Korkuyorum.
Şu an verdim, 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 verdim.
Eyvah.
Bunların hepsi canlar 3 dakika sonra, 3 dakika sonra normal köylüye dönecekler. Hadi bakalım 3 dakika bekleyelim.
Aa biri dönüştü.
Güzel, bir tanesi geldi. Zombi doktor görevini de aldık canlar. Çok güzel oldu. Diğerlerini de bekliyoruz. Hemen bu bölümde onların dönüştüğünü de görmek istiyorum. Diğer bölümde efsane şeyler yapacağız. Kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Şu an bunlar dönüşsün. Bu bölüm burada bırakalım. Diğerleri de gelecek canlar. Zaten bir sonraki bölümü hepsini normal köylü olarak görürsünüz. Burada bırakalım. Bir sonraki bölümde müthiş şeyler yapacağız. Kaçırmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.